Acıpayam'da yetişen değerler. Yazan Salih Erdem. Acıpayam üstüne sohbete ne dersiniz? Birkaç ünlü simayı şöyle analım isterseniz. Hafızamı yoklasam tam olur mu acaba? Sahi o değerlerden siz kaçını bilirsiniz? Anımsa ne demişti Ali Vehbi Aykota? Gelecek aydınlanır kağıda yazarsanız. Şecere rehberimiz, teşbihte olmaz hata. Böylelikle tarihe bir ışık tutarsınız. Bilgiyi hep taçlandır, yön vereni daim gör. Yoksa yanlış girdapta esefle dönersiniz, dönersiniz. Ulaşın bu kaynağa, bir etnolog profesör Orhan Acıpayamlı, saygıyla anarsınız. Öğretmen Mehmet Yılmaz size ne hatırlatır? Umman Nene deyince sevinçle ünlersiniz. Asrın Dede Korkut'u ağzımızı yaşatır. O mektuplar ki hala gönüllü oturur dinlersiniz. Nice yiğit minderde Türk adını aklayıp altın harfle yazdırmış tarihe şöyle bakarsanız. Hasan Güngör, Bayram Şit madalya kucaklayıp olimpiyat şehrinden kıvançla çıkarsınız. otuz yıl emek verdi T R T kurumuna. Genel müdürlüğünü az çok hatırlarsınız. Onun sayesinde geldi bugünkü durumuna. Kerim Aydın Erdem'le maziye dalarsınız. Doğuştan yetenekli, o çok yönlü bir yazar. Onunla öykü, roman, röportaj solursunuz. Aynı zamanda şair, dizelere his düzer. Tahir Kutsi Makal'la edebi olursunuz. Benliğinde pişmeli kalem tutan her edip, sözde öz tütüyorsa seyrine bitersiniz. Soysuzlara kâr etmez ne bir balta ne de ip. Gürbüz Azak okuyun, kişilik bulursunuz. Kültürüyle yoğrulan yoğurmaz mı terane? Yurdumun dört yanını mızrapla gezersiniz. Üslup ve icrasıyla o bir ekol, o bir efsane. Talip Özkan'la sazın sırrına erersiniz.
Yılmaz teorisinden birçokları habersiz. Atom fiziği desem ilgisiz geçersiniz. Alimliğini şartsız dünya bilir de ya siz? Hüseyin Yılmaz desem sözüme gelirsiniz. Ege'yi köy köy gezdi, ilginç, acaba niçin? Külliyatı mirastır, lütfedip şöyle bir açarsanız, ona şükran borçluyuz gelecek nesil için. Şükrü Tekin Kaptan'a çok dua edersiniz. Şöyle bakın çevreye, köyler boşalır bir bir. Aslınızdan koparak nereye göçersiniz? Dünü güne eklersek iflah olur belki bu devir. Mehmet Emin Özmen'le o bağı çekersiniz. Öyle değerler var ki sağken göne tez elden. Vefaya ancak böyle bir anlam katarsınız. Folklorda bir hazine şevkle verir gönülden. Mansur Kaymak'la her dem meşketem tutarsınız. Ege'nin tek ozanı çıkmış bizim ellerden. Sazı sözü yürümüş arada bir duyarsınız. Kah ülküden seslenir, kah ibretli hallerden. Ozan Nihat Sönmez'le yola baş koyarsınız. Kabuğundan sıyrılıp bir çık Acıpayam'dan. Ustaların izinde doruğa çıkarsınız. İçsel yeteneğini yansıtır renkli camdan. Osman Sınav farkıyla hayata bakarsınız. Kaygılı şikayetler kuru sözden ibaret. Kendimize yabancı hale içlenirsiniz. Mustafa Nadir Önay sergisinde basiret, onu iyi okuyun yoksa çok çekersiniz.
Biz ne verdik onlara dost doğruca yanıtla. Ahde vefa duyarsız, apaçık görürsünüz. Bari ismi yaşasın dikilen bir anıtla. Yeni nesil andıkça sevap kazanırsınız. Yüreğine sağlık Salih Erdem kardeşim.